Fiziksel özellikler nesnelere baktığımızda gördüğümüz özelliklerdir. Yani nesnelerin ya da kişilerin dış görünüşleridir. Bu özellikleri gözümüzle görebiliriz. Serpil öğretmenin tahtaya yazdığı bilgiye göre öğrencilerinden kendi fiziksel özellikleri hakkında bilgi vermeleri istenmektedir. Buna göre hangi öğrenci fiziksel özelliğinden bahsetmemiştir diyor. Bak, fiziksel özellik ne? Baktığımız zaman dıştan gördüğümüz özellikler. Diyor ki soru bize, fiziksel özelliklerden bahsetmemiş şıkkı bulmamız lazım. Bakalım A şıkkına. Sarı ve kısa saçlı, mavi gözlü, uzun boylu biriyim. Neyden bahsetti bize? Fiziksel özelliklerinden bahsetti. Soru bizden ne istiyordu? Fiziksel özelliklerinden bahsetmemiş şıkkı bulmamı istiyordu. B'ye bakalım. Kitap okumayı, resim yapmayı ve sinemaya gitmeyi çok seviyorum demiş. Fiziksel özelliklerinden bahsetmiş mi? Boyum uzun, saçım kısa, rengi böyle ya da benzeri şeylerden bahsetmiş mi özelliklerinden? Bahsetmemiş. Hobilerinden bahsetmiş. B şıkkı doğru. C'ye bakalım. Siyah saçlı, kısa boylu, ela gözlü, biraz da kiloluyum demiş. Fiziksel özelliklerinden bahsetmiş. Doğru cevap B şıkkı çocuklar.